Engelli maaşlarının e, kesilmesiyle ilgili bu aralar gerçekten e, gündemde e, bir haber bulunmakta. Genelde e, engelli maaşlarının kesilmesiyle ilgili bazı kriterler vardır. İşte e, engelli ile ilgili e, adres değişikliği ve bunun aile sosyal politikalar il ya da ilçe müdürlüklerine bildirilmemesi, gelir düzeyinin e, biraz daha yüksek olması, aile fertlerinin mesela birisinin işe girdiği zaman gelir düzeyi biraz daha yüksek oluyor. O da takdir edersiniz ki şartnameye uymuyor. Uymadığı nedeniyle de engelli maaşları kesilmekte. Aynı zamanda az evvel söylediğim gibi e, engelli e, adres değişikliği yaptığı zaman e, kuruma bildirmek zorundadır. Adresi, adreste bulunmadığı için diyor ki burada bir engelli yaşamıyor. E, şartnameler bunu öngörüyor çünkü. E, yaşamadığını gördüğü zaman da ister istemez e, suistimale uğranmaması açısından devlet politikalarında engelli maaşları kesiliyor. E, şöyle bir çözüm önerisi sunabilirim. E, engelli vatandaşlarımızın bu şartnameleri gerçekten en iyi şekilde bilgilenmeleri gerekmekte. E, bizler e, sivil toplum kuruluşları olarak da bu görevi de üstlenmekteyiz. Bizlere sormaları lazım. Aile sosyal politikalar, il ilçe müdürlüklerine, bakanlıklara araştırmaları lazım, sormaları lazım. Bu şartnameye e, mümkün oldukça uymaları gerekmekte. İşte e, eğer bir çalışan varsa e, evde e, bu ekstra bir gelir düzeyi sağlamışsa o engelliye, bu nedenle maaş kesildiği zaman ona göre hareket etmek, kendisine ona göre bir program yapmaktadır. Biz bu nedenle engellinin kendi gelir düzeyinin tespit edilerek bu maaşı bağlanması taraftarıyız. Çünkü bir aile engelli maaşı alsa da almasa da ya da bakım aylığı alsa da almasa da engellisiyle ilgili maddi olanaklarını bazen sağlamamaktadır. Bu nedenle gelir düzeyinin tespiti sadece engellinin herhangi bir geliri var mıdır, herhangi bir parası var mıdır, malı var mıdır gibi bakılarak bunun üzerine e, şartnamelerin değiştirilmesi lazım. E, engelli kardeşlerimize buradan ben seslenmek istiyorum. E, şartnamelerle ilgili, e, kanunlarla ilgili gerekli bilgileri edindikten sonra onlara göre riayet edersek eğer e, hayatımızın standartları güçleşmemiş olur. E, bir de e, bu kanunlarla ilgili e, çalışmalarda e, e, bizler de gereğini yapmakla mükellefiz. E, İnsan ister istemez engelli de olsa, engelsiz de olsa gelirine göre hareket etmekte.
E, her şey olabilir. Bakın e, hiç ummadığımız zamanda bir depremle karşı karşıya kaldık. Doğal afetlerle her zaman karşı karşıya kalabiliriz. Yani bu devlet politikalarıyla ilgili olmasa bile bunlarla birlikte bu durumlara karşı karşıya kaldığımız zaman ne olursa olsun e, eskiler e, kefen parası derlerdi. Belki sizler de bilirsiniz. E, kenarda unuttuğumuz bir birikimimizin olması lazım. Yani her şeyi bulduğumuz gibi harcamamamız ya da gelirimizin e, düzeyinin üstünde bir harcama mecbur kalmadıkça yapmamamız gerekmekte. Yani gereksiz harcamalar. Aynı zamanda da devlet politikalarında e, eğer bu türlü bir kesintiyle karşı karşıya bırakılacaksa engelli, ona bir belki e, bir ay, iki ay, üç ay önceden e, uyarıda bulunabilir devletimiz. Ya da e, o kesintiyle karşı karşıya kaldığından itibaren e, ilk üç ay e, belki biraz daha engellinin kendisini maaş kesilecek diyerekten düşünmesi nedeniyle e, kendisini toparlaması açısından müsaade edebilir. Böyle çözüm önerileri sunulabilir.